Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte koronavirüsünden nasıl korunma, korunmalıyız onu anlatacağım. Şimdi ilk önce doktorların, profesörlerin söylediği yirmi saniyelik el yıkama tekniğini göstereceğim. Şimdi şu an lavaboda değilim. Ellerimizi hafif ıslatıyoruz. Sonra sabunumuzu alıyoruz. Ellerimizi köpürttükten sonra sabunumuzu bırakıyoruz ve şu şekilde yapıyoruz. Sonra dirseklerimizi şu e, baş parmak ve e, işaret parmağıyla beraber şu şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Sonraki bileklerimiz de temizlensin. Buraya da kirler geliyor. Sonra parmaklarımızın arasına şöyle şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle şöyle yapıyoruz. Ve böyle böyle yapmaya devam ediyoruz. Güzelce ellerimiz temizlenmiş oluyor. Suyu açıp aynı teknikle beraber tekrardan ellerimizi suyla beraber yıkıyoruz. Şimdi dezenfektanları kullanmayı göstereceğim. Benim elimde iki tür dezenfektan var. Bir tanesi e, fısfıslı olan, bir tanesi normal dökmeli. İlk önce size fısfıslı olanı göstereceğim. Kapağını açıyorum ve elime bir fıs ya da iki fıs, fazlasını sıkmıyorum. Ben iki fıs sıktım. Ellerimi el yıkama tekniğiyle beraber aynı şekilde böyle yapıyorum, böyle yapıyorum, böyle yapıyorum ve parmaklarımı geçiriyorum. Yaptığımda ellerim dezenfektan olmuş oluyor. Eğer elinize sadece tutarsanız o zaman elleriniz çok yapış yapış olur. Şimdi hemen ikinci dezenfektanımıza geçiyoruz. <clears throat> Bu şöyle arkadaşlar dökmeli. Şöyle göstereyim. Bunda elime birkaç damla döküyorum. Ve aynı teknikle bileklerimiz, parmak aralarımız ve ellerimiz tamamen. Şimdi e, size eldiven takmayı ve eldiveni çıkarmayı göstereceğim. Şimdi benim elimde iki tane eldiven var. Bir tanesini ilk önce takıyorum elime. Şimdi şöyle elime şuradan tutarak tekrardan gösteriyorum. Şuradan tu bilek yerinden tutarak şöyle parmaklarımı geçiriyorum. Eldivenimi düzeltiyorum. Sonra ikincisinde de aynısı. Şuradan tutarak bu şekilde bunu da geçirmiş oluyorum. Eldivenimi düzeltiyorum. Şimdi çıkarmaya göstereceğiz. Eldivenlerimizi kullandık. El, eldivenlerimiz pislendi. Şimdi Ee, sol eli, e, bir elimizle şöyle tutuyoruz kirli olduğu için, iki eldivende kirli olduğu için. Şu avuç içimizin olduğu eldiveni şöyle çıkartıyoruz. Bu burada duruyor. Burada bunu tutuyoruz. Sonra gene taktığımız yerden bilekten şöyle baş parmağımızı sokuyoruz ve şu şekilde yapıyoruz. Şöyle sıyırıyoruz elimizden. Sıyırdık ve eldivenimiz burada. Şimdi böyle kirli şeylerimizi tabii ki doğaya atmıyoruz. Eğer doğaya atarsak o zaman doğamız kirlenir. Bunu da şöyle bir çöp poşetine herhangi bir yere koyuyoruz. Şimdi eldiven takmayı ve eldiven çıkarmayı göstereceğim. Ay, maske takmayı ve maske çıkarmayı göstereceğim. Şimdi şu kulak yerlerinden tutarak kulağımı geçiriyorum. Bu plastik yeri üste gelecek. Plastik yeri burnuma göre ayarlıyorum. Yüzümün burun kısmına doğru ayarlıyorum ki buradan pis hava gelmesin diye. Böyle ne kadar kullanacaksak kullanıyoruz. Sonra şimdi bütün kirli havalar geldi buraya doğru. Biz buradan soluyoruz havayı. Şimdi şuradan kulak arkamızdan şu şekilde tutarak şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum ama kesinlikle tekrardan gösteriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle şöyle çıkarmıyoruz. Çünkü buradan kötü hava geliyor ve elimizle tutmuş oluyoruz. Şuradan kulağımızın arkasındaki şu ipten çıkartıyoruz ve bunu da kirli poşetimize koyuyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sağlıklı kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.